Evet, CF1000'in alt yağ tapasından damlatıyordu.
Şuraya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Elinle.
Tapayı söktük. Pulunu değiştireceğiz.
Direkt elinle tıkayacaksın. Hemen elle tutturup sıkacaksın.
Şöyle bir pul çıktı.
Onunla diş kaptırma ihtimali çok yüksek.
Bu pul olmaz. Tapada bakır pul olur.
Neyle? Onunla değil mi?
Aha. Sen ver bana veya.
Şöyle bir bakır pul takıyoruz.
Bana ver.
Yok yok, torkuyla sık torkun. Torkunu ayarla.
Torkuyla tık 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 düşey al.
Dur Yasin bir dakika.
Üstteki ışık var ya. Ha, bas ona bas. Sileriz şeyi makineyi.
3, 2, 1.
Biri al. Tamam.
Şu an 1'de.
Tamam.
Al Yasin.
Tamam herhalde ya.
Cırcırla da şey yaparız. Takviyeleriz onu.
Yetmez mi? Bence yeter ya.
Yeter ya.
Şu an bence rahat rahat yeter.
Burayı bir balta spreyi var mı? Spreyle bir temizlesek iyiydi.
Balta spreyi vardı herhalde. Bakayım. Olmaz mı? Arkada bir şey var sprey de.
Evet, tapamızı değiştirdik. Burayı şimdi balta spreyle yıkayacağız. Yağımız biraz
Al.
Yok var vardı.
döküldüğü için yağ ekleyeceğiz.
Al be abi. Bak kabasını atayım.
Dur ya.
Aa şey nerede?
Motorumuz Cf1000.
Kullanılır ya. Bu balata spreyi mi? Evet. Tamam varmış.
Bir saniye.
Çok sıkma abi de yalama yapmasın. Yeter. Geri şeyini açabilirim rahatça.
Şu yağı alsan altından. Onu kullanmayacağız gerçi değil mi?
Yok gerek yok. Benim yağım var.
Tamam, onu kullanmayacaksak kalsın.
Takviye yapacağım. O yağ çöp.
Tamam. Sık. Bir bez vardı. O bezi de alsak sileyim mi?
Bez oradan al ya, bez var.
Yok.
Ya. Şey silelim de.
Yağı gitsin de bir daha kaçıyor mu kaçmıyor mu anlarız aynen.
Kaçarsa en azından bakayım arada da.
Sercan şuradan alabilirim. Al. Çünkü bu tarafta da leke yapmıştı. Kuru kalsın ki sen rahat gör.
Evet.
Yani kaçıp kaçmadığından kesin emin ol. Aşağısı çok önemli değil. Çamur geldi mi zaten pislenecek.
Tabii canım yıkadım ben alttan bile adam.
Evet, yok. En azından yağ kaçağı var mı yok mu kontrol eder ama bakır pulla yağ kaçacağını zannetmiyorum.
Aynen.
O öbür pul
Yo, o daha tutar kendini.
Yağ var ya önemli değil.
şey olduğu için sıkıştığı zaman eziliyor.
O balta spreyini oraya da tutarım ondan sonra. Evet. İşlemimiz tamam. Şu tepsiyi alalım. Şu yeri de bir
Yağı da
Dur.
silelim.
eksilen yağımızı da tamamlar.
Bir şey diyeceğim. Bu yağ kıvam olarak
Kıvamı iyi. Ama kararmış sadece.
Yok, yağ güzel ya.
abi daha yeni değiştim. Bir ay oldu ya.
Yağda bir sıkıntı yok. Yağda hiçbir sıkıntı yok abi.
Bir aylık yağ ya.
Bir ayda normal ki.
Sercan, sen motorun içini hiçbir zaman tam sıfır temizleyemedin. İçin yeni koyduğun yağ bile bir saat sonra
Aynen.
Ya mutlaka onu aslında şey yapacaksın.
siyahlaşmaya başlar.
Tekrardan süzüp ikinci kez koymak lazım aslında.
Evet. Bir ince yağla
O
İçine benzin dolduracaksın.
bir 5 dakika çalıştırıyorsun.
kırıp süzüp
Bunun için Lukoil mi? Lukoil'lerin şeyleri var. Motorların içine atıyorsun. 5 dakika çalıştırıp kapatıyorsun motoru. O bütün
temizleyip şey yapıp balata spreyi gibi indirip
yağı indiriyor aşağıya.
ondan sonra koy yenisini, sapsarı çıksın.
Aha. Aynen öyle.
Kurbanı indirebilir miyiz? İşlem bitti herhalde. Şimdi bunun vinç halatını değiştireceğiz.
İnşallah.
Şu vinç halatını da asmışken gösterelim.
İnşallah.
Şunu şöyle koyayım da ayağım.
Çelik halat arkadaşlar, bakın ne durumda. İçeride katlanmış, büzüşmüş.
Bak şuradaki katlanmayı görüyor musun?
Bak bak. Görüyor musun? Şu an bu çok sağlıklı değil.
Evet. Yani
Şimdi buna
biz bunu şimdi
Bir operasyon.
sentetik halat takıp binliklerin arasında en üst mertebeye çıkıyoruz.
halatlarımız bunlar.
Senin diferansiyele
Şöyle.
Ucunu da değiştireceğiz, kancasını.
Abi kaçırmıştı bir kere, hatırlıyor musun? Şey, sen açtığında basınçla geri geldiydi hatta.
Kancada bunu takacağız
Aha.
Şuradan kaçırıyordu.
normalde.
Aha bak şu ön tarafta kapak şuradan kaçırmış diferansiyel.
Fazla mı vardı içinde?
Diferansiyelde sıksana ya balata spreyi. Oradaki fazlalık yağ bir gitsin.
Kaçıyor.
Ama Serhat diyorum Sercan.
Göremiyorum da.
Bak şu aradan yapabilirsin şöyle. Şu parmağımın olduğu aradan.
Zaten buradan belli kaçıyor. Baksana simsiyah.
Ben şey dedi diye dedim ya.
Kafadan diye mi?
Tapadan diyor.
Yok kafadan.
Tam buradan versene bir. Ver bana bir. Heh. Diklemesine şey yapayım bir sıkı. Hı.
Alıyor mu?
Oluyor oluyor. Bu yağlar çünkü hep pislik toplayacak. Yağlı kaldığı sürece.
Bu benim değil mi ortadaki?
Aha. Hazır kaldırmışken şeyi de yıkamış olduk. Yağlanan yerleri. Şortun neyin şeyi?
Tamam. Herhalde tahliye.
Tahliye.
Su tahliyesi, motor suyunu.
Aha şey o az ya radyatör suyunu da ekleyeceğiz.
Şimdi buna radyatör suyu da azmış. Kaldırmışken onu da gördük şöyle.
Yukarıdan ekleyeceğiz.
Bayağı bitmiş.
Şurada dipte.
Aha bitmiş.
Şimdi buna şey koyacağız.
Dipteydi o ya.
Antifrizli su koyacağız.
Ama hiç hararet yapmıyordum ya o zamana kadar.
Yine
İşte yeni azalmıştır.
Büyük ihtimal.
Tamam.
Bir dakika, sana şey ışık tutacağım ya.
Bir daha bakayım.
Şimdi alttan yağ döküldüğü için yağ kontrol ediyoruz. Daha doğrusu ettik, bir tık koyduk da. Yine az.
Evet, az bir şey. Şu an aslında yeter aslında. Şuralarda bir yerde büyük. Ortalara doğru gelmiş. Yani bir tık daha koyalım. Tamam.
Ne koyuyorsun ya?
10.40 Tolin ATV sentetik, full sentetik. Tamam, yeterli. O da ne yeter şu anda.